Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale eskiden nasıldı ona bakacağız arkadaşlar. Şu an zaten ana ekranda resim var. Arkadaşlar eskiden Clash Royale'de bombacının daha değişik bir tipi vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir tipi vardı. Tipsiz bombacı. Sonracığıma bu az mı geldi arkadaşlar? Oklar da böyle kırmızıydı. Hiç böyle uğraşılmamış bir şey. Alev topu da böyleydi. Hiç uğraşmamışlar abi ya diyeceksiniz değil mi? Tabii ki de uğraşmışlar. Şu efektleri yapmak için var ya, şu bombacının efekti yapmak için çok uğraşmışlardır. Okların da ama dal kavuklar yani. Clash of Clans'ta bir tane şey resmi vardı. Dal kavuğun böyle artist duruyordu. İşte o resmi uğraşmayıp koymuşlar. Sizin dediğiniz gibi arkadaşlar yorumlara yazarsanız en çok hangisi değişik olmuş diye. Biz yerine geçelim. Bakın arkadaşlar eskiden şövalye böyleydi arkadaşlar. Bu doğru ve benim kaçırmadığım bir ayrıntı var burada. Evet, ben keskin gözlü biriyim. Gördüğünüz gibi Prens Ender Kart. Yapılır mı bu prense ya? Prens Ender Kart olamaz. Olamaz ve olmayacak da. Neyse şu an Clash Royale'i biz kızamayız. Ve bombacıyla okların tipi böyleydi. Anlattığım gibi diğerinde de arkadaşlar. Sonra sonracıma şövalyenin arkadaşlar tipi bir kere daha değiştirildi. Bundan daha güzel oldu. Ama arkadaşlar bizim şu anki versiyonda oynadığımız tiple olmadı hala. Uyuşmadı hala. Başka bir tipti böyle. Kendini beğenmiş gibi duruyordu buradaki gibi ama böyle şey gözü böyle yarım açıktı. İşte siz biliyorsunuzdur o fotoğrafı arkadaşlar. Gözü böyle yarım açıktı. Kendini beğenmiş gibi duruyordu böyle. Mesela şöyle bir duruşu vardı. Oğlum sen kimsin lan der gibi bir duruşu vardı. Hem arkadaşlar bu fotoğraflar aynı anda çekilmemiş. Çünkü bak buradaki fotoğrafta şu fotoğrafta arkadaşlar iksir sağda. Bu fotoğrafta iksir işareti ortada değil mi? İşte o yüzden bizi kandırıyorlar. Ve Clash Royale'in eski şemasında arkadaşlar bakın yeni şemasında arkadaşlar üstte yazıyor değil mi yazı? Bilgi falan veriyor üst. Pardon, altta bilgi veriyor. Diyor ki mesela ücretsiz sandıkları her dört saate bir depolayabilirsin falan yazıyor altta. Ama burada üstte yazıyor arkadaşlar. Clash Royale'in en eski sürümlerinden biri bu da. Ve arkadaşlar başka bir eski sürümünde ise arkadaşlar Google'dan hemen aramak istiyorum ben.
T V Royale'e bakalım. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Nerede bakalım? Nerede nerede? Evet evet burada. Fotosunu gördüm. Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafa dikkatlice bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. T V Royale ta en sağda. Ve klan işareti değil, sohbet işareti var burada. Eskiden pardon yeni sürümünde burada üç tane kişi duruyor. Kardeşim diyor ki onlara ayak parmaklarına benziyorlar. Eskiden böyleydi arkadaşlar. İşte arkadaşlar farkını anlamışsınızdır. Neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Açıklamalar linklerden efsane videolara ulaşabilirsiniz. Bu video kısa oldu. Sizden özür diliyorum bunun için arkadaşlar. Ee, daha böyle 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 değişik eski Clash Royale falan videoları istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.